Nurullah Bey hayırlı işler.
Dur ben sigara içiyorum ama. Teşekkür ederim.
Sigarayı göstermiyorum ben seni.
Sigara göstermiyorsun değil mi?
Hayır bak.
Sigara sağlığa zararlıdır. Kardeşim.
Üründen göstereyim. Üründen bak. Mandalin.
Ürünlerimizi göster.
Mandalin.
Ürünlerimiz ürünlerimiz neşeli.
Avokado. Aynen. Avokado ne kadar tanesi?
Avokado boy boy. altmış var, yetmiş beş var, yüz var.
Tamam.
Gramajına göre değişiyor.
Anladım.
Mandalinalarımız şeker, ince kabuklu. Ejder meyvesimiz var.
Ha evet. Ejder meyvesi var evet.
Evet, ananas, muz, sen Yap bir buçuk abi.
Hayırlı işler. Tanıştınız mı?
Daha önce tanışıyoruz zaten.
He. Sattın mı yoksa zeytinleri?
Bitti hemen az bir şey kaldı.
Ama bak zeytin satınca burada alışveriş yap. Paran burada kalsın. <laughs> Tamam. <laughs> Senin reklamını yapıyoruz bak. Değil mi Ümit?
Yapmaz olur muyum hiç?
Allah herkese hayırlı işler versin.
Amin.
Herkes çok çok şey için çabalar.
Kamil abi hayırlı işler.
Allah razı olsun hocam, buyur.
Nasıl Kamil abi?
Allah'a şükür hocam.
Seni gördük daha mutlu olduk.
Üzümlerimizle, üzümlerimizle gurur duyuyoruz hocam.
Evet.
Üzümlerimizle gurur duyuyoruz.
Üzümler Sarıgöl mü, Alaşehir mi?
Alaşehir hocam.
Evet.
Alaşehir. Gurur duyuyoruz üzümlerimizle.
Oo. Kaliteli üzümler Kamil abi de.
Kaliteli, kaliteli. Müşterimize her zaman alnımızın ağıyla vermeye hazırım.
Hizmet vermeye hazırsın.
Hazırım.
Kamil abicim çok sağ ol.
Ben de halkımıza bu hizmeti vermekten gurur duyuyorum.
Allah razı olsun abi.
Sizlerden de Allah razı olsun hocam. Allah'a emanet.
Hadi gör. Kilo yirmi, üç kilo elli, altı kilo yüz. Mustafa abi niye kaçıyor? Vallahi bak.
Bunu açar mısın abi? Üstünde dolduran.
Üzüm iki yüz lira.
Hocam kolay gelsin.
Sağ ol.
Hüseyin abi, şu anda beş takım oyun kaşığı var mı burada? beş takım. Tamam. Şimdi arayacağım arkadaşı. Gelsin alsın.
beş takım, altı takım var.
Tamam. Salatalık elli lira mı?
elli lira hocam.
Ne yapıyorsun sen ya?
Şey yapmadık hocam.
Zamlandı mı?
Aynı üç haftadır elli.
Domates?
Domates Hüseyin amcamda dört kilo, dört kilo yüz.
Tamam.
Buyurun.
Taner hocam, Eynal elli lira olmuş bak.
Pahalı. Pahalı
Yapacak bir şey yok.
Aynı.
Hocam hoş geldiniz.
İsmail, senin kızlar görünmüyor gari ya.
Hocam kızlar şey oluyor ya, okuyorlar hocam da.
He.
Bunlar.
Eğitim hayatı aksıyor.
Eğitim hayatı devam.
İyi.
Mandalina yirmi lira hocam.
Gözün aydın hanım gelmiş.
Geldi hocam ya.
Mandalina yirmi lira.
yirmi lira. Çaldın mı kurtarmaz zaten bunu.
<laughs> Haydi.
Bunu yerinde çalacak. Pazarda yirmi lira satacak. Vallahi zarar eder.
E sen nasıl kurtarıyor?
Ben para ödemiyorum aldığım yerlere.
<laughs> Öyle mi?
bir lira para ödemiyorum.
Tamam. Ama şeyin güzelmiş. Muz güzelmiş.
Salatalıkta da bir şey hocam.
Salatalık Eynal. elli lira.
Para ödeme yok.
Aynen.
Ödemeler durdu hocam. Sağ ol Burhan abi.
Oo, ıspanak güzel.
Ispanak çok hocam, şöyle gel
Alıyorum bak.
Ben de şuraya geçeceğim mi?
Ben video çekiyorum, video. Video daha güzel.
Tamam. Şöyle hocam sen.
Senin telefonda YouTube yok mu? YouTube.
Ya şunu şey edemedik hocam.
O değil diye ben sana göstereceğim biraz sonra.
Bunu açıyor büyüğü mü?
Tamam bak.
Ya göreyim şunu ya.
Maydanozun on beş lira.
on beş lira. Domates bak, tarla domatesi.
Güzel, kırk lira.
kırk lira. Elma, ulucuk elması.
Ulacık.
Ulucuk he.
He. Aybars nasıl İşler, iyi mi?
hocam. İyi gidiyor ya hocam.
Satabiliyor mu?
Satıyoruz.
Tamam. Okul hayatı nasıl gidiyor?
Okul hayatı iyi gidiyor hocam.
Tamam. E, bu paraları ne yapıyorsun sen? Annen mi veriyor?
He.
Merhaba hocam. Bankaya mı yatırıyorsun annen?
Yok ya, biriktiriyorum öyle.
Tamam. Abla bugün mısır yok mu? Bitti mi gari? <laughs> Tamam.
Hocam şunu ayarlamıyor ya.
Ayarlayayım dur. Bir dakika. Kimin çocuğu?
Vallahi
Ha. <laughs> İsmail'in yoksa o.
İsmail'im.
<laughs> İsmail'in son numarası.
Son numara hocam.
Turp kırk lira.
Evet hocam.
Evet.
Üzümleri görüyor değil mi?
Üzümler çok güzel.